Herkes olsun benim zaten. Hiç kimse beni böyle yerden tutamıyor.
Tamam. Gel oynayalım ya. Evet, ben başladım, sıra sende.
Niye?
Hayır, hadi bir yere koy.
Neyi?
Yapacağım hani X'i. Hop. Ya.
Sen çok akıllısın. <laughs> Niye sen beni mutlu etmeye mi çalışıyorsun? Bak şimdi de mutlu oldum. Ve sen 2 saattir peşini bırakmıyorsun değil mi?
Türkiye'nin sevmediği birisi. Bu da benim.
Gel. Sana bir şey söyleyeyim. Emir saklambaç oynayalım mı?
Bu boyumu küçülteceğim. Boyumu küçülteceğim.
Emir saklambaç oynayalım mı?
Tamam.
Ben sayıyorum. Bir. Ay içinden geldim.
Lan?
Ha! Emir! <laughs> Bunlardan çıkarttın değil mi? Emir niye gittik biz? Hadi bir daha gidelim.
Gerek yok.
Emir saklambaç oynayalım mı?
Yok.
Emir artık eve gitme zamanı.
Hı hı.
Çünkü hiç olmuyor yani eve gitme zamanı anladın mı? Hadi çıkalım. Emir sen benim abim misin? Tabii ki de. Çünkü sen bana benzemiyorsun. Değil mi? Çıkacağım ben artık. Okul bitti. Emir okul bitti artık. Çıkabilirsin evine.
Yok.
Yok o bitti. Olmuyor 2 saatte. Bu ne lan? Ay. Ve Artık okul bitti.
Yani ben yatılı okuldayım, o yüzden hep okuldayım.
Uyumayacak mısın hiç?
Sıralarda uyuyacağım.
Hangi sıralarda?
Okul sıraları. O banklar var ya.
Aa, bakayım burada. Aa evet, ben Türk işte burada. Evet, hatta buranın havuzu bile var.
Artık ben de eve gideceğim. Hastalandım çünkü.
Sen benim yerimde mi yaşıyorsun? Tabii ki. Evet, sen benim yerimde mi yaşıyorsun? Ben üçüncüdeyim, üçüncü. Ama benimkime gelme çünkü kardeş değiliz. Kız olsaydım kardeşlik. Kız değiliz. Ve ben evde tek yalnız yaşıyorum. Biliyorum ya, çünkü o kadar küçüğüm ki yemek almak ya da evden gidip şey. Ben hiç yani birazcık daha yapmaz mısın lütfen? Çıkıyorum.
This audio.
Ben de maalesef anladım ki artık beni kimse almak istemiyor beni. Hiç kimse. Buranın havuzu bile var. Kendim, evet, ben artık kendimi boğmaya başladım. Silah yerine.
Ben de ona göre bıçaklardan.
Nerede mi?
Dördüncü oda.
Dördüncü odası. Sen benim abim olursa önce bir kapıdan çıkıp benim zilimi duyman lazım.
Hı hı.
Benim evim de yok. Annem bir şey yaptı. Dördüncü de misin?
Hı hı.
Din don din don.
Ay, ay, silahlı adamlar bastı buraya. Hoş, yürü git. Yürü git. Silah adam bastı, silahlı adam. Dedi. Bir de katana adam görür görmez katanayı eline aldı.
Bu S, bu S. Ben diyor.
Hı. Haydi oynayın artık da, o da dört. O da dört. Ana Japonlu bir kız girdi. Oğlum kaç kişi geliyor? Öğrenciyim, anlamıyor musunuz işte okula gideceğim. Hı hı. Deliler ya. Burada ne yapıyor?
Gerçekten dördüncü odada mısın?
Evet, gerçekten dört. De burada deli bir Almanlı var. Sanki görmedik seni.
Ben de birisine no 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 yazdım.
Ama korkma. Şurada kaka zamanı.
Dördüncü odada neredesin?
Bak işte buradayım, tuvaletteyim.
Ne? Mom.
Anne.
Annesi.
Tamam.
Baksana çok sinirliyim. Görüyor musun çok sinirli olduğumu?
Oğlum burada kaç kişi oldu la? Bunun nüfusu bayağı oldu.
Abi. Abi.
Siz Türkiye olsan lütfen.
Hayır ya. Abi.
Hı.
Kitap okumayı seviyorsan burada okumayacaksın.
Niye?
Gel beni takip et.
Ya burası güzel. Aa, kütüphane. Evet, kütüphanede ben.
Çöphaneye ben burada yemek yiyeceğim de gel söyleyeyim.
Babam olsana Eylül.
Ne?
Babam olsana.
Tamam. Başka bilmiyor mu?
Hı hı.
Sen neredesin?
Hani
Kütüphanedeyken yani orası.
burada bir sürü kitap var. Bir kırmızılardan bir tane aldım okuyacağım. Avatar'da bir şey göstereyim mi?
Göster.
Tavşan kulakları mı?
Tavşan kulaklıyım ben.
<laughs>
Sen top babana koş.
Oyunda hiç kimse yok. Bu bayağı yakıştı sana. Nasıl oldu? Yok, en iyisi kulaklık. Bu kim? Almanya bayrağı mı? Türk bayrağı mı? Almanya. Kolaydı. İşte burası kolayı. Kaç dakika oldu?